Anne. Geçmedi mi başının ağrısı hala?
İlaç içmekten midem delinecek.
Bir hastaneye falan götüreyim ben seni.
Yok oğlum, bunu da doktor vermişti. Yani stresli, korkuydu derken tansiyon fırlamış işte.
Anne üzme artık bu kadar kendini ya. Arda toparlayacak.
Nasıl üzmeyeyim? Uyuşturucu kullanmaya başlamış. Hastanede bir şey demedim ama çıkacağım, bunun hesabını soracağım ondan. Ay ben bu acıyı hak edecek ne yaptım? Ne yaptım da yaşattın bana bunu?
Anne şimdi böyle bir şey yapmayalım. Bak çocuğu tamamen kaybederiz. Üstüne gitmeyelim. Ben gidip sakin sakin konuşacağım şimdi. Psikolojik destek alırız. Sen de lütfen bu süreçte daha sabırlı ve anlayışlı davran.
Dün köşe bucak temizlettim odasını. Aradım. Bir şey bulamadım. Cenk atlatır değil mi?
Atlatacak. Hep beraber yardım edeceğiz. Atlatacak tabii. Ben gidip bir konuşayım hatta. Nasıl oldu?
İyi.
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 Görelim. İyi iyi. Gücün yerine gelmiş baya.
Abi, ya odada böyle biraz değişiklikler olmuş. Senin haberin var mı bundan?
E, dağınık adamsın oğlum işte. Toplamışlar ne güzel.
Abi ne oluyor? Ha? Ne, bir şey mi aradınız?
Arda. Evde bir süre daha tedavin devam edecek biliyorsun.
Ha? E, evdekilerle doktorculuk oynuyoruz yani. E, belki abla hemşire mi oluyor şimdi? Ne oluyor ben anlamadım.
Oğlum bir süre daha tedavine devam edeceğiz işte. İlaçlarını düzenli alacaksın. Ha bir de seni bu hale getiren çevreyle görüşmeyeceksin tabii.
Şu. İyi. Şey, kapıya asma kilit aldınız mı? Şu yatağı da şöyle bir kafeste falan çevirseydiniz belki ben saldırganlaşırım. Bak beni kontrol altına almanız daha kolay olur öyle ha?
Abartma be oğlum.
Abi asıl siz abartmayın. Böyle hayat mı olur?
Böyle hayat olmasın diye yapıyoruz zaten Arda. Artık yanında ben varım. Hadi dinlen sen biraz.
Azmi Bey, bu çok önemli. O kızın şeceresini istiyorum. Kimdir, neyin nesidir bir bir öğrenin, araştırın lütfen.
Merak etmeyin, araştıracağım, hepsini öğreneceğim. Feride Hanım'ın aklına girdiğine göre bir sebebi olmalı. Niyeti neymiş öğreneceğim, merak etmeyin.
Tabii canım, niyeti belli zaten. O sahtekar maskesini bir düşürelim de Feride Hanım da nasıl bir tuzağın içinde olduğunu görsün artık. Tamam, tamam, iyi çalışmalar.
Hah, Arda nasıl? Konuşabildin mi biraz?
Bu kadar ilgi alakaya alışkın olmadığı için tepkili tabii. Ama merak etme, yumuşatırım ben onu. Sen de biraz anlayışlı davran bence.
Tabii tabii. Böyle bir acıyı bir daha yaşamak istemem zaten.
Merak etme, atlatacak bunu.
Cenk, bir şey soracağım. Şu babaannenin eve getirdiği kız adı Azra mıydı neydi? Sen nereden tanıyorsun o kızı?